İbrahim Kahveci, Korkusuz Gazetesi. İşçi mi, köle mi? Son bir yılda Haziran iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki çalışan sayısı iki milyon yüz seksen iki bin kişi artmış. Buna göre toplam istihdam artış oranı yüzde yedi buçuk. İstihdam artışının altı yüz kırk bini ise son bir ayda gerçekleşmiş. Fakat son bir ayda artan istihdamın altı yüz seksen bini erkeklerden geliyor. Yani kadın istihdamı kırk bin düşmüş. Ama son bir yılda istihdam artışının bir milyon yüz yetmiş dört bini erkeklerden. Son bir ayda kadın istihdamı düşmesine rağmen son bir yılda kadın istihdamı bir milyon dokuz bin artışta seyrediyor. Bunu şu şekilde ifade edelim. Son bir yılda erkek istihdam artış oranı yüzde beş nokta sekizde kalırken kadın istihdam artış oranı yüzde on bir nokta ikiye çıkmış. TÜİK verilerinde bu tür çarpıklıklara sıkça rastlıyoruz. Ama bir başka ilginç nokta şurada. İşkur kayıtlarına göre Haziran ayı itibarıyla son bir yılda işsiz sayısı altı yüz on yedi bin kişi artarak üç milyon beş yüz altmış sekiz bin kişiye ulaşmış. Dikkat edin, işsiz sayısı azalmamış, tersine artmış göstermiş. Ama TÜİK verilerine göre bir yılda istihdam sayısı iki milyon yüz seksen iki bin kişi artarken işsiz sayısında da on altı bin kişilik azalma olmuş. İstihdam artışı iki milyonu geçerken işsiz sayısı neden çok düşmedi? İş gücüne katılım oranı arttığı için. on beş artı yaş nüfus artışı dokuz yüz seksen bin olmasına rağmen iş gücü iki milyon yüz altmış altı bin kişi arttı. Umut artışı iş gücüne katılımı da arttırdı. TÜİK'te istihdam sayısı iki milyon yüz seksen iki bin kişi artarken İşkur'da işsiz sayısı nasıl ve neden altı yüz on yedi bin kişi artıyor? Bu arada bir başka çarpıklığı daha verelim. Son bir yılda toplam istihdam artış oranı yüzde yedi buçuk ya, genç istihdam artış oranı yüzde on nokta altı ile daha yüksek. Ama bir farklı nokta daha var. Son bir yılda toplamda kadın istihdam artış oranı yüzde on bir nokta iki olurken gençlerde kadın istihdam artış oranı sadece yüzde beş olmuş. Gençler iş bulmuş ama erkeklerde daha çok iş bulmuş. Gençlerde kadın istihdamı ise çok gerilerde kalmış. Acaba nitelikli kadın istihdamında mı bir sorun var veya iş bulmak ve çalışmak niteliksiz işlerde mi yoğunlaşıyor? İşverenler işçi mi arıyor yoksa köle mi arıyorlar? Çünkü S G K verileri iki bin yirmi iki Mayıs ayında ortalama brüt ücretin sekiz bin yüz altmış yedi lira olduğunu, bunun da net ücret karşılığının altı bin dört yüz yirmi üç lira olduğunu gösteriyor. Mayıs ayında açlık sınırının altı bin on sekiz lira olduğunu hatırladığımızda ülkemizde çalışma hayatının açlıkla eşit hale geldiğini gösteriyor.
Bakın şu notu düşelim. Geçen yıl Mayıs ayında açlık sınırı iki bin sekiz yüz otuz lirayken S G K kayıtlarına göre ortalama brüt ücret beş bin yedi yüz on lira seviyesindeydi. Oysa bu yıl Mayıs ayında açlık sınırı altı bin on sekiz lira ve ortalama brüt ücret sekiz bin yüz altmış yedi lira. Açlık sınırıyla ortalama ücret farkı yüzde yüz ikiden yüzde otuz altıya düştü. Bilançoların gösterdiği halka açık şirketlerin yılın ilk yarı sonuçları açıklanıyor. Şirketlerin karlarında adeta patlama var. Neredeyse her sektörde yer alan her şirketin bilançosu inanılmaz şekilde geliyor. Kar kalemlerinde ister faaliyetten olsun isterse faaliyet dışından olsun hepsi inanılmaz sonuçlar veriyor. Enerjiden perakendeye veya sanayiye her yerde bunu görüyoruz. Ama detaylara baktığımızda bir fark daha var. Faaliyet giderlerinde, personelde müthiş tasarruf edilmiş. Aynı personele maaş verirken elini tutan şirketler satışlarda zamları gayet iyi yapmış. Elbette burada asıl suçlu şirketler değil, ortamı bu hale getiren ve riskleri artıran makro yönetim. Risk artışı fiyat artışlarını da ayrıca tetiklemiş. Oysa kendini riskten koruyamayan ve hem ücrette hem de tüketimde büyük mağduriyet yaşayan tek kesim olmuş çalışanlar. Ne demişler? Siz bilirsiniz. Köle bile bu kadar ucuz olamazdı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.